Merhaba arkadaşlar. 15 Mayıs 2020 Gulfstream Park ikinci altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. İlk önce şablonu okuyacağım. Sonra oynamamız gereken ideal oyunu söyleyeceğim. Birinci ayakta 10 numara alternatif tekimizdir. Rakipleri 5-8. Daha da geniş oynayanlar 4, 11, 3 ile 1'i ilave edebilir. İkinci ayak 6, 1, 5 yeterli. Daha da geniş oynayanlar 2, 3, 4, 7'yi ilave edebilir. Üçüncü ayakta 6 numara tekimiz. Rakip ararsanız 4, 5, 7 olabilir. Dördüncü ayak 2, 4, 10 yeterli. Daha da geniş oynayanlar 1, 3, 9'u ilave edebilir. Beşinci ayakta 1 numara alternatif tekimizdir. Rakipleri 6, 7, 5, 3, 8, 2'dir. Son ayakta 10 numara tekimizdir. Rakip ararsanız 1, 3, 11, 7. Oynamamız gereken ideal oyun şu şekildedir. Birinci ayak 10, 5, 8. İkinci ayak 6, 1, 5. Üçüncü ayak 6 tek. Dördüncü ayak 2, 4, 10. Beşinci ayak 1, 6, 7, 5, 3, 8, 2. Son ayakta 10 numara tek. Bu ikinci altılı ganyan tahminimdir. Herkese bol şanslar diliyorum.